S T K temsilcileri, siyasi parti yöneticileri ve hak savunucuları. Kayıplar bulunsun, failler yargılansın etkinliğimizin altı yüz otuz dördüncü haftasında yine bu alanda birlikteyiz. Aynı derin acı ve aynı ısrarla yüz hafta. Bugün burada şubemiz altı yüz otuz dördüncü Cumartesi, Cumartesi anneleri ise birinci kez bu alanlardan adalet ve hakikat arayışı için haykırıyor. Bin kez aynı derin acı ve aynı ısrarla bir araya geliyoruz. Bin hafta yani yedi bin gün, iki yüz yirmi dokuz ay. Yani arayışla geçen bir ömür. Biz cumartesi anneleri, cumartesi insanlarıyız. Anneyiz, babayız, eşiz, kardeşiz, evladız, yeğeniz, torunuz. Yani sizler gibiyiz. Ama aslında bir farkımız var sizden. Bizim kalbimizde aynı derin yara sızlıyor. Sevdiklerimizin mezarlarına bile sahip olamamanın tarifsiz acısı. Devletin güvenlik güçleri tarafından gözaltına alınan sevdiklerimizden bir daha haber alamadık. Ya aylar, uzun yıllar sonra kimliği meçhul kişi olarak gizlice gömüldükleri kimsesizler mezarlığından ağır işkence izleri taşıyan bedenlerine ulaştık.